Sadece görevlerini yazarsan olmaz, başarılarını da eklemek zorundasın. Sonrasında uzun paragraflar yazmaktan kaçın. Çünkü insanlar uzun paragrafları okumaktan sıkılacaktır. Çünkü senin CV'in gibi yüzlerce CV'ye baktığını düşün insanın ve doğal olarak fazlasıyla okuyor olmak asıl önemli olan şeyi gözden kaçıracaktır. Bu nedir? İşin gereklilikleri sende var mı öncesinde yok. Ve doğal olarak insanlar bunları okurken, uzun cümleleri okurken sıkılıyor olacaktır ve anlayamayacaklardır bazı noktalarda. Ve en önemli şeylerden bir tanesi, eğer bir başarın varsa bunu ölçülerle desteklememek. Şöyle ki %25 verimliliği arttırdın ya da satışları şu noktadan bu noktaya getirdin. Ya da günlük işlediğin veri sayısı atıyorum 5 terabayttı ya da bambaşka boyutlardaydı. Bu tamamen senin işinle alakalı ne varsa bu teknik şeyler tamamen buna uygun şekilde yazman gerekiyor. Bu sadece bir tane örnek. Şimdi diyeceksin ki ben veri alanında çalışıyorum, bunları yazmak kolay benim için. Evet tamam, bunları yazmak benim için kolay düşün. Ama senin alanınla alakalı da yazacağın şeyler çok fazlasıyla da vardır. Müşteri ilişkilerinden insanlarla nasıl iletişimi geçtin? Kaç tane problemi çözdün? Kaç tane sıkıntıya çözüm buldun? Yaptığın işler insanların hayatına nasıl katkı sağladı? Arkadaşların hayatına nasıl katkı sağladı? Bunlar tamamen seni diğer insanlardan farklı yapacak olan şeylerdir. Yoksa işi herkes yapıyor, görev herkes yapıyor. Sen ekstradan nasıl bir katkı sağladın? Bunu belirtmek gerekiyor birazcık.